Buse Biçer, elmayı çürüten Türk İbrahim Baliç şu anda yanımızda. Apple'ın tüm sistemlerine girdi. Güvenlik açıklarını buldu. Toplam 13 açık buldu. Hemen ardından da firma yetkilileri, Apple firması yetkilileri açıklama yaptı ve hacklendik dedi. Hemen sonrasında ise sistem şu anda dahi hala kapalı. İbrahim Baliç yayın konuğumuz. Merhaba, hoş geldin yayınımıza, Habertürk yayından.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
Ya dünyaca ünlü bir firma, 13 tane açık buldum ve şu anda Apple'ın sistemleri kilitlenmiş durumda. Ne oldu? Nasıl oldu? Neden yaptınız?
Bu şekilde açıklayayım ben bu sorunuzu. Şu an sistemlerin kapalı olması tamamen onların yapmış olduğu yaygarayla alakalı. Bunları hiçbir şekilde yaygara etmeden, sistemlerini kapatmadan da düzeltebilirlerdi. Çünkü bu bir atak değildi, bu bir hacking değildi. Yani bu bir hackleme değil. Ben güvenlik araştırmaları yaptım ve bunlara bildirdim. Bunlar kendi içinde hacklendik diye bir yaygarayla sistemlerini kapattılar. Kesinlikle bir müşterilerine yönelik bir saldırıya veyahut da Apple şirketine karşı bir saldırı değildi. Benim işim bu. Ben güvenlik araştırmaları yapıyorum ve bunları firmalara bildirip kimi zaman ödül, kimi zaman teşekkür, kimi zaman da hediye alıyorum. Olay bu. Şu an sistemlerin kapalı olmasının sebebi Apple'ın kendi içerisinde bulunan personellerinin yapmış olduğu bana göre yanlışlık. Anlatabildim mi? Çünkü daha önce de biz farklı firma, Facebook'ta her gün belki de açık bulunuyor.
Şimdi siz Apple'ın bütün sistemlerine girip 13 tane açık buldunuz.
Bütün sistemlerine girmek internetten tabii ki bütün servislerine, web sitelerine, ürünlerine.
Sonra yetkililerle mi irtibata geçmeye çalıştınız? Ne oldu?
Evet, Apple'ın bu şekilde bir programı var. Bulduğunuz açıkları, hataları bunlara haber veriyorsunuz. Apple şirketi de bu hataları inceleyip, zafiyetlerini görüp bunun yönünde tedarik ediyor, gideriyor bu hataları. Fakat Apple'dan ben böyle bir tepki beklemiyordum ki madem böyle bir şey yapacaklar neden raporlama sistemi eklediler sistemlerine? Çünkü bulunan her hatayı bize bildirin diye bir kampanyaları var.
Siz de bunu görüp ne kadar sürdü peki bu açıkları bulmak?
Evet, ben toplamda 2 gün bu zafiyetler üzerinde çalıştım. Toplamda 5 gün aslında, fakat ilk 2 gün bunları aradım. Aradıktan, bulduktan sonra da ne kadar genişletebileceğimi, neler yapabileceğimi görmek için 3 gün çalıştım. Toplamda 5-6 günümü buldu işte. Onun dışında 2 gün çalıştım diyebilirim. 2 gün boyunca bildirim yaptım onlara. 16'sı ve 17'si en çok bildirimi yaptığım zaman bunların hepsi kayıt altında. Yabancı medyada yayınlandı. TechCrunch'ta belki siz de görmüşsünüzdür. Orada bütün raporlarım var ve ben bu raporların içerisinde teknik detay da veriyorum. Apple şirketine diyorum ki bakın böyle bir hata var. Bu hatayı da bu şekilde oluşmasına sebep oluyor. Ekran görüntüleriyle birlikte, işte videolarıyla birlikte bunlara gönderiyorum. Ki bu dünyanın her yerinde yapılan bir şey.
Siz bunu söylemenize rağmen hacklendik açıklaması mı yapıldı?
Asıl işte beni rahatsız eden ve bu kadar böyle bir şey söyleme gereksinimi duymama sebep olan şey bu.
Kesinlikle böyle bir şey yapmamaları gerekiyor. Çünkü ben bir atak yapmadım. Ben herhangi bir şey çalmadım. Ve mailde herkese, bütün developerlara gitti. İkinci hataları da bu. Sadece developerlara değil, ben bütün Apple ID'lerine ulaştım. Benim kız arkadaşım Betül Ceyhan mesela, onun developer ID'si yok. Fakat ben onun da mailini içeriden alabildim. Bu tamamen bütün Apple hizmetlerini kullanan müşterilerin bilgisiydi. Fakat onlara benim developer portalında da bir hata bildirmem onları yanılttı. Zannettiler ki portalda bir şey var. Hemen 4 saat içinde portalı kapattılar. Bu ikinci hatası. Şuna getireceğim olayı.
Sistemler şu an kilit mi peki hala?
Kilit. Kapalı fakat onların kendi hatası. O sistemde bir problem yok. Ben dataları oradan almadım. Bunu da belgeli bir şekilde kanıtladım onlara oradan almadığımı. O videoyu da bu yüzden yükledim YouTube'a. YouTube'da yüklediğim bu video da yapıp değildi. Onların bu bildirisinin üzerine ben bu, yani Apple portalı kapattılar. Portalı kapattıktan sonra bütün Apple developerlara mail attılar. ID'leriniz, mailleriniz ve surname, soy isimleriniz çalınmış olabilir. Biz bunun önüne geçemedik diye. Oradaki bilgiler de işte benim aldığım bilgiler ve ben bunun üzerine bu videoyu çektim ki gösterdim. Ben sadece Apple kullanıcılarını almadım. Developer hesaplarını almadım.
Şimdi hacklendik açıklaması yapıldı. Sanırım 3 saat önce sizinle firma yetkilileri irtibata geçti.
Bugün itibariyle Apple bana dönüş yaptı.
Ne söylediler peki?
Bize security, güvenlik kısmı, Apple'ın güvenlik kısmı açıkları çok önemsediklerini bugün itibariyle tabii bu geçtiğimiz bir hafta içerisinde kesinlikle hiçbir dönüş yapmamışlardı.
Bir de Facebook'un sahibinin hesabına girdiniz galiba, değil mi? Çok kısa onu da bir anlatır mısınız?
Şimdi o konu hesaba girmek diye bir şey değil. Sadece Facebook'ta geçen sene yine Temmuz ayında bu aylarda yine güvenlik araştırması yaptım. Ve bulduğum açıklardan bazılarında kişisel verilere erişebiliyordum ve notification atabiliyordum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İbrahim Baliç yayın konuğumuzu. Apple'ın sistemleri hala kilitli durumda. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl ve ne gibi gelişmeler olacak diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Buse.